Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi korku asansöründeyiz. Şu an kapı açıldı. Acaba ne yapacağız? Bu neymiş? Kanka ben bunu giymek istemiyorum. Çıkarmayayım ben. Kanka yapma. Kanka ben gidiyorum. Gidiyorum ben. Gidiyorum. Kanka ben gidiyorum yavaştan. Gideyim mi kanka? Kanka bunda bir şeyler oluyor. Ben gideyim. Bana saldırmıyor. Akıllı olan bayanlara saldırmıyor. <laughs> Bana saldırmıyor. Yanımda boncuk koyuyor. Boncuk. Annem. Uyu sen bana. Çok derin uykuda şu an. Bir şey yapsam sallasam hiç uyanmaz. Derin uykuda şu an. Bir günde iki defa geldi. Bir anda öldü sandım. Bak o kadar çok derin uyuyor ki yani. Allah Allah. Nereye çıkacağız? Buraya çıkalım. Ben bu oyunu fazla... Ben oyunu biliyorum zaten. Daha önceden de oynadım. Geliyor. Kanka geç. Yine ölmedik. <laughs> Ortam yine cirit atıyor. Herkes kapıyor. Kapın gençler kapın. Bir daha böyle bir şans düşmez bizim peşimize. Burada okula giden var mı ya? Okul ne demek? Okula gitmiyorum. Şu an gece kaç? Saat 2.
Tamam, buraya geleceğim. Yine aynısı. Kanka gitmeyin. Kanka gitmeyin. Niye gidiyorsunuz oğlum ya? Gidenlere el Fatiha. Ben kaçıyorum. Kanka çekil. Kanka geliyor, kanka geliyor. Geliyor mu? Oh. Yine başardık. Galiba. Evet, başardık. Boncukum. Sallasam bir şey olmaz. Of. Sıkıldım be. Hadi artık. Heh, ben biliyorum. Televizyonun arkasına geçince hiçbir şey olmuyor. Ya açmayın kanka. Bak, sağlığınızı istiyorsanız açmayın. Özürlüler, otizmliler. Ölürsünüz gerizekalılar. Bak öldü. Dışarıda kaldı. Al. Alın al şunları içeriye. Kanka açın girsin çocuk. Kanka girsene içeriye. Aha. Kanka girecek yok mu? Kanka açma kapıyı. Kaybetmedik ki, hiçbir şey de olmadı yani. Kork. Burası çılgın asansör. Ne olmuş bu çocuğa ya? Tabi tabi. Avatar yok yok kanka. Zenci.
Karizma yakıyor kanka. Bak şuraları nedense çıkınca hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey yapamıyor. Vallahi yemin ederim. Kaç yıldır oynuyorum bu oyunu. Şuraya çıkınca bir şey bile dokunamıyor bile. Slenderman gel kanka. Kanka gel kanka. Kanka gel. Bak böyle olunca hiçbir şey yapamıyor. Dokunamıyor bile. Gel Slenderman. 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 Allah kahretmesin. Kanka bu devriliyor. Ama yoktu ki ben oynarken. Kanka bu devriliyor. Yok öyle bir şey ya. Ya hocam hile var ya. Girecek şimdi bu paraya. Gelme oğlum. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Yine kazandık. Paramız 4898. Kızım. Nedense durmadan boncuğu öpmem gerekiyor. Boncuğu seviyorum. Boncuk baba. Allah. Bu ne? Yine mi? Bak. Canlandı ve kapılar kapandı. Boom. Ve bir şey olmadı bize. Ne kadar şanslıyız çocuklar. Değil mi? Abi sıtı. Buraya girebilen var mı abi? Ya açamıyor muyuz şunu ya? Ne olduğunu göremedik. Şey olsaydı keşke ben şey olmadım. Kavga severim. Cocomelon gelmiş. Yine o. Abi herkesin ismi görünüyor ama ya böyle olmaz ki. Ara. <laughs> Ya yürüme. <laughs> Bak kanka açmayın. Kanka açmayın ya otizmli gibi. Kapatın şurayı. Lan.
Açın açın. Açın. Lan canavar geliyor. Foxy gelme abi. Abi. Abi yapma. Açın kapıyı. Heh. Yaşasın. Geliyor da az kalsın beni yakalıyor. <laughs> Kanka açın şu abiyi. Açın. Öldü. Gitme. Ölecek. Aç kapıyı. Kapatın kapıyı. Öleceksiniz abiciğim. Yine kazandık. Bak hiç ölmüyoruz böyle yapınca. Değil mi boncukum? Bılım bılım bılım. Müezza da uyuyor. Uyumuyor da olabilir. Şu an evdeki herkes uyuyor. Ben hariç herkes uyuyor. Bana pizza versene, ben çok açım. Bu eşyaların... Ha, kanka. Kanka şu televizyonun üstüne çıkacaksın, bir şey olmayacak. Kanka beni de al. Kanka çok güzelsin. Tipini yerim senin. <laughs> Tipini yerim senin. Tipini yerim. <laughs> Tipini yerim kanka. Çok havalısın. Allah. Kanka çok havalısın ya. Çok havalısın kanka. Kanka. <laughs> Lan ne yapıyorsun? <clears throat> Kanka çok havalısın. Vallahi cirit yapıyorsun kanka. Kanka çok havalısın kanka. Kanka. Kanka çok havalısın. Kanka gel buraya. Kanka ne yapıyorsun? Kanka. Bahut. Adam ol lan. <laughs> Tek zenci sensin. Maalesef bro. Ya nedense bunlar hep böyle oluyor. <laughs> İstemiyoruz kankacığım biz bunları. Buralara çıkalım. Git kız. Git la.
Tek gönüllü sensin herhalde. Oğlum Among Us'tayız. Ben şuraya geçeyim. Arkadaşlar burada kopuyor musunuz? Beni de alın. Patlayacak. Allah kahretmesin. <laughs> Allah. Kime saldıracak? İka! İka Love. Hayır. Vaa! Ben ölmeyeyim de o önemli. Ben öleceğim şimdi. Ada geliyorlar sana. Ada kaç. Ada kaç. Ada kaç. Gelemez artık. Buradaki erkekler çok havalı ya. Çok havalı. Havalıktan inmemişlerdir. Yo, bu çok derin uykuda. Bu çok derin uykuda. Bak uyandırmak istemiyorum ama yiyeceğim şimdi bunu. Almam amam. <laughs> Kafasını salladı. Kızım bir şöyle bir kafanı uzat. Senin bir tenini seveyim ya. Ortam yine cirit yapıyor. Tek gönüllümüz bu. Popcorn. Adı popcorn'a benziyor işte. Buradan portal açılacak. Portal. Portal. O portala girilecek. Yaşasın artık, ölmeye hazırsın Ada. Ben unutmuşum ya. Eve ışınlanacağım sandım ya. Hadi gel Piki. Piki. Piggy neredesin? Piggy. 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 Arkadaşlar Piggy cirit atıyor. Herkesi öldürmek istiyor. Ama bir kişiyi bile öldüremiyor. Batut, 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 neden gönüllü sen seçiliyorsun ki? Şu an haberlerde Piggy herkese saldırmak istiyor. Herkes ondan kaçıyor. Devran, Dervan ne yapacağını bilmiyor. Dervan neredesin Denvan, Denvan buradasın. Ne düşünüyorsun dostum? Bence o bizden uzaklaşmalı. Evet arkadaşlar. Ben de saçmalıyorsam. Bak senin ayakkabıların yakıyor kanka. Kanka çok küçüksün. Onları sen takma. Ben bunu biliyorum. Batut. Batut. Ölmek mi istiyorsun? Geliyor. Ben burada olayları izliyorum. Arkadaşlar tamam çözdük. Bak. <laughs> Son bir kez gülecek, sonra saldıracak. Saldırma be kanka. Sana yakışıyor. Batut. Gerizekalı öldü. Korkuyorum. Aa, saldıramıyor. Porco. Porco sana saldıramıyor. Ben bu çocuğa popcorn yiyeceğim. Gönüllü popcorn, ne düşünüyorsun? Ben bir şey düşünmüyorum. Batut kanka, sen ne düşünüyorsun? Bak uykum geldi şimdi. Ama uyumayacağım. Yarın alerji doktoru var. Bak bu geliyor sürekli. Ölmedik. Hiçbir zaman ölmeyeceğiz. Ölmeyeceğiz ve ölmeyeceğiz. <coughs> Yok bir şey. Aa, telefon bozuldu. Oyun bozuldu diyecektim zaten. Oy, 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 oy. Cirit atıyoruz yine ortamda, ortamda. Aa, ne yapıyorsunuz? Onu yapmak istemezsin kanka, yapma. Bak yapıyorsunuz öyle işte. Yapmayın. Kanka yapma. Geçmeyin önüne şunun ya.
Ha. Bak. Badut. Kanka gel. Gelecek gelecek. Ha. İlk kafeslere giriyoruz ha. <coughs> Oha. Oha. Abartma kanka, o kadar da değil ya. Tamam. Bunu alacağım ve son bir kez oynayacağım. Ben bu ayakkabıları çok seviyorum ve sonra videoyu bitireceğim. Tamam mı? Allah! Biz burada hala şey yapıyoruz. Ben bu oyunu çok seviyorum. Çok seviyorum. Bum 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 bum. O ban çekicini ne yapacaksın öyle? Kardeşim. Batut yanıyor. Kırmızı birisi gelecek veya olamaz arkadaşlarım. <laughs> Bir dakika. Son bir tane de oynayalım. Videoyu bitireceğim. Bak ben bunu sevmiyorum. Bu kızı asla sevmiyorum. Bak bizi kovalıyor. Bu bayağıdır çıkmıyordu. Ben bunu oyundan kaldırıldı sanıyordum. Bu da benim karşıma çıkıyordu. Bak ben bu ortamı seviyordum. Mor diye. Bak kendimiz de mor alıyoruz. Gelecek. Bir tane çığlık sesi duyacağız.
Gelemiyor asansör. Geldi. Kağıt olarak gitti oyundan. Neyse. Arkadaşlar, böyle bir video oldu. Yani kısa da olmuş olabilir. Ama neyse. Herkese öpüyorum. Bay bay. Videoyu gece çektim. Ha. Neyse, sizleri öptüm. Bay bay.